Merhaba arkadaşlar. Bugün Arnavutluk Ligi'ndeyiz. Arnavutluk Ligi'nde son maçımızı oynayacağız. Arnavutluk Ligi'ndeki son maçımızı oynadıktan sonra Arnavutluk Ligi'mize veda edeceğiz. Bakalım Arnavutluk Ligi'ndeki son maçımız nasıl geçecek? Arnavutluk Ligi'nde 4-3-3 taktiğini kullandık. 4-3-3A taktiğimizin güncelliğini ölçmeye devam ediyoruz. Maçımız da şu an başlıyor arkadaşlar. Bu maçın bittiğinde size ne göstereceğiz? Size lig sonunu göstereceğiz. Maç sonuçlarını göstereceğiz. Taktiği göstereceğiz. Puan tablosunu, menajerleri göstereceğiz. Tamamını göstereceğiz. Maçımız bittikten sonra eğer bu maçı kazanıyorsak şayet namağlup şampiyon olarak sezonu bitirmiş olacağız. Neden bu ligde menajer az diye soru sorulabilir. Zaten ligde takım da az arkadaşlar. Takım az olunca haliyle menajer de az. Bir de Arnavutluk Ligi olduğu için popülaritesi az olduğu için talep de az. O yüzden biz burada kim var kim yok bakmaksızın gelip burada mücadelemizi vereceğiz arkadaşlar. Hep beğendiğimiz ligleri oynuyorduk. Beğendiğimiz ligleri oynamaktan ziyade artık daha önce oynamadığımız liglere oynamayı planladık ve oynamadığımız liglerde oynamaya devam ediyoruz. Burada maçımız da son buldu. Maçtan sonraki istatistiklere bakacağız birlikte. Bu aynı zamanda bizim sezonumuzun bitiş düdüğü oldu. Sezonumuz bitti. Bakalım yıl sonunda bize ne geliyor? Bir tane lig kupası geliyor. Bir tane şampiyonluk kupası geliyor. Bir tane de hedef tutturma kupası geliyor. Bunun yanında 76 coin verdi. Ne oldu? Madalyalarımız profilimize yükleniyor. Buradaki madalyalardan sonra 10. seviye menajer efsane rozetine geçmiş oluyoruz. Klasman yükseltmiş olduk. Klasmanımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç sonucunu gördük ve maçın istatistiklerine bakıyoruz birlikte. Burada atılan golleri göreceğiz ve maçın içindeki oluşan şutlara, istatistiklere göz atacağız arkadaşlar. Evet, burada bir maçımız daha bitmiş oldu. Rakip bayağı kötü bir futbol oynamış sanırım. Oyuncuların performansları bayağı düşük seviyede. Bir ligimizi daha böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Sonuç 4-1. Son maçımızda da güzel bir sonuçla ayrıldık. Arnavutluk Ligi'ne veda ediyoruz. 4-3-3A taktiğine devam diyoruz. Şu an 4-3-3A taktiği başarısız olmaya başladığı anda 4-3-3A taktiğini yeni versiyonunu sizlere vereceğiz. Görüyorsunuz lig sonunda oluşan tablolar. Dediğimiz üzere 4 tane menajerimiz varmış bu ligde. Toplam 4 menajerle mücadele etmişiz. Takımda öyle 20 tane takım yok arkadaşlar. Zaten 8 tane takım Anca vardır yani bu ligde. Bu lig biraz rağbet görmeyen bir lig olduğu için artık içerisinde ne kadar menajer var ona göre hareket etmeksizin direkt sezonumuzu başlatıyoruz. Maksat oyunun tüm içeriklerini dolaşabilmek, oynayabilmek. Takımımızın sonuçları şu an ekranda. Bütün maçları kazandı. Sadece bir defa berabere kaldı. Bütün maçlarında galibiyetle geldi sayılır. Kupa müsabakasının finalini de kazandı ve hem şampiyonluk hem kupa sahibi olarak sezonunu kapattı arkadaşlar. Arkadaşlar, neden Arnavutluk Ligi? Biliyorsunuz ben bir sezon oynuyorum her ligde ve oynamadığım lige devam ediyorum daha sonrasında. Arnavutluk Ligi olduğu için pek popüler bir lig değil. Az menajer var ve az sayıda takım var. Biz bu takımlarla olduğu miktarda mücadelemizi yaptık. Görüyorsunuz 4 tane menajer var. Zaten takım sayısı da az. 8 taneye kadar bir takım var. Doğru hatırlıyorsam eğer. Bence 4 menajer olmasına rağmen iyi bir derece. Namağlup şampiyonluk. Sadece maçlarımızdan bir tanesi 0-0 beraberlikle sonuçlandı. Bakıyoruz bilgilerimize, hangi taktikle oynamışız. Arkadaşlar yine biz burada 4-3-3A güncel taktiğimizi denemişiz, sınamışız, test etmişiz. Biz taktiklerimizi kullanmaya devam ediyoruz ki taktikler hala iş yapıyor mu, yapmıyor mu bunu görmek istiyoruz. Bu yüzden de taktiklerimizi ne yapıyoruz? Kullanmaya devam ediyoruz. Taktiği yükleyip orada o şekilde bırakmıyoruz. Bu taktikle yanılmıyorsam bir önceki videoda iki takımı ayarlayıp sınamıştık sunucuyu. Bakalım sunucu nasıl hareket ediyor, hakkaniyetli bir sonuç çıkartıyor mu maçlardan sonra diye. Ve başarılı olmuştu sunucu. Sunucu gerçekten hakkaniyetli maç sonuçları veriyordu. Gördüğümüz üzere taktiğimiz bir önceki vermiş olduğumuz taktik ile aynı. Taktik Arnavutluk Ligi'nde kullanıldı. Tabi diğer liglerde de daha önce kullanılmıştı ki size video yapılmıştı arkadaşlar. Bu yüzden bu taktik 4-3-3A taktiğimiz güncel halini koruyor. Bu son güncellemelerden sonra botlar zaten bir miktarda olsa farklı şekilde oynatılarak güçlenmiş oldu. Değişik sonuçlar alabiliyordu rakiplerine botlar ama burada herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Bakıyoruz şimdi yönetim odasına da girdik. Yönetim odasında başkanımız, başkanın yardımcısı, orada bir zayıf abimiz de var. Bunlar da yorumlarını yapıyor sezonu sonrası. Evet, hepsi memnunlar, yüzleri gülüyor. Gayet mutlu bir şekilde odalarındalar. Başkanımız tatile falan çıkacağım diyor, sağ olsun çıksın. Evet, bu şekilde bir sezonumuz bizim bitti arkadaşlar. Sezonu sadece bir beraberlikle kapadık. Bunun neticesinde burada vardığımız bir kanı oldu. Taktiğimiz de şu an güncel.